Siz balkon keyfi mi yapıyorsunuz? Siz balkon keyfi mi yapıyorsunuz? Ha, ne oldu? Ne oldu miyav, ne oldu? Ama kardeşinin kafasına öyle ayak konuluyor mu? Kardeşin kafasına öyle ayak konuluyor mu? Oh. Keyif yapıyorsun. Oh, senden rahatı yok. Oh, senden kralı yok.
Kimden?
Bundan. Bak şunun rahatlığına bak.
Kime?
Jeni. Gel bak. Ah. Oh. Oh. Girin girin girin. Oh. Allah, senden rahatı yok.
Güneşi bulmuşlar mı?
Oh.
Jeni? Ay ses veriyormuş.
Heh, rahatsız mı etti seni?
Jeni? Jeni.
Ağza bak ağza. Ağza bak ağaca.
He, ses ver.
Ağaca bak ağaca. Ağaca bak ağaca. Sen de mi?
Güneşi görmüşler mi?
Sen de mi ki? Keyfi yapıyorlar. Baksana balkon keyfi yapıyorlar.
Karamel nerede?
Karameli bilmiyorum da vanilya şurada annesini emiyor.
He, karamel sandalyenin üstünde.
Yine mi? Aşkım. Keyif mi yapıyorsunuz siz? Allah çok güzelsiniz. Allah çok güzelsiniz.
Örtüyü de almışlar.
He, örtüyü de altlarına almışlar. Çekeyim mi bunu buradan?
Aa, İndirmişler örtüyü.
Uyu uyu.
Poz versin bakalım.
Uyu. Poz ver, poz ver. Ah. Ay. Vallahi sıcak diyor. Çok sıcakmış öyle diyor.
Duman. Duman. Anneannem.
Hiç.
Anneanne balı.
Yok. Kafasını bile kaldıracak hali yok. Öyle mi mayışmış? Ay kuzum benim. Duman. Duman. Jeni. Jeni, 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 Jeni. Aferin kızım. Aferin. Aferin.